Merhaba arkadaşlar, biz şu an yemek yapacağız.
Evet kızım, yemek mi yapacağız bugün?
Hı hı.
Hamurlarınla yemek mi yapacaksın bize? Hamurlarını açacaksın, oynayacaksın hamurlarına, değil mi? Tamam, önce hamur kutunu açalım, değil mi?
Hı. Böyle açalım.
Evet, hamur hamurlarını açacağız şimdi. Bunu nasıl açacağız?
Böyle yatıp açacağız.
Tamam, hadi yırt bakayım. Yırt, aç hamurlarını. Hamurlarını aç.
Açamıyorum.
Aa, neden açamıyorsun?
Çünkü bıçakla açılıyor.
Tamam, açacağız. Şimdi güzelce açalım bu şekilde. Heh. Şöyle yırtarsan açılır.
Ama çok hamur.
Heh. Bak açıldı. Heh. Aç bakalım. Aç aç aç. Bunlar hangi renk? Renklerini biliyor musun sen? Bu, bu,
O biraz mavi mavi.
bu, bu mavi. Bu, bu,
O da sarı. O da biraz kırmızı.
kırmızı. Bu, yeşil.
O da yeşil.
Aferin. Aç bakalım şimdi.
Bak ben bunu biraz yaptım ya.
Hı, tamam.
Bu şimdi biraz,
Hamurlarını açtık şimdi.
bu şimdi artık güzel güzel gibi.
Ne yapacaksın onlarla sen bize?
Yemek.
Ama ne yapacaksın? Hangi yemeği?
Çorba.
Çorba mı? Hmm, tamam bakalım. Hadi çorbanı yap bakalım.
Açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Hı hı.
Nasıl açılmıyor ya? Şunu açacağız şöyle. Evet, bak açılıyor şu an.
Hı hı.
Açılıyor. Hop, açtım. O hangi renkti?
Şey, bu sarı.
Sarı. Tamam, sarı rengimizi açıyoruz. Bunları atalım istersen. Tamam. Sarıyı çıkar içinden. Hop. Çıktı. Kırmızıyı açayım ben. Çorba mı yapacaksın sen bize? Evet çocuklar, şimdi ElmiraHazal bize çorba yapacakmış. Mutfağında bütün eşyalarını hazırladık. Çorbasını yapacak. Hamuru açmaya başladın mı?
Hı hı.
Tamam, çok güzel. Nerede bakayım, nasıl açıyorsun? Nasıl açıyorsun? Al bu kırmızıyı da, kırmızıyı da al. Kırmızıyı da vereyim sana. Al babacığım kırmızıyı.
Aldım.
Karıştırma ama, tamam mı birbirine?
Evet.
Tamam.
Aç.
Hadi bakalım yap.
Ama ya. Bunu hemen çıkartmam lazım. Ama hamurlayacağım. Yemek yok.
Hmm. Hadi aç hamurları, güzelce şekil ver. Güzel bir yemek hazırla bize.
Aa, Büyümüş.
Ne büyümüş?
Bu
Tamam, güzel bir şekil yap bakalım. Aşçı hanım. Aşçı hanım mısın sen? Aşçı mısın? Yemekçi misin sen? Nesin sen?
yemekçi.
Yemekçisin. Hmm, peki. Ne hazırlıyorsun şu an? Çorbanın malzemelerini mi yapıyorsun? Tamam, süper. Fırın, fırın hazır mı? Fırının hazır mı?
Hı?
Isıttın mı fırını? Tamam mıdır? Tamam. Burada neler var? Bunlar ne?
Bunlar malzemeler.
Ha, malzemeler bunlar. Hmm, yemeğin içine koyulacak malzemeler mi? Yemeğin içine mi koyacağım bu malzemeleri? ElmiraHazal. Tamam peki babacığım. Aç hamurunu güzelce. Nasıl yapıyorsun ya? Bu nasıl bir yemek? Allah Allah. Çok güzel yapıyorsun şu an. Diğer renkleri de vereyim mi sana?
Hı hı.
Yeşil ve maviyi de verelim mi? Tamam, birazdan onları da vereceğim sana.
Ama bunları hemen bu diye açılıyor.
Ne diye açılıyor?
Bu diye.
Pıt diye açılıyor mu bunlar?
Evet. Bunu açın.
Pıt bak. Aa, açılıyor.
Aa. Açılıyor. Aa bak.
Açıldı.
Ee, ama bu şimdi.
Nedir?
Yeşil.
Yeşile benziyor değil mi o biraz? Yeşil burada işte bak, bu yeşil. Bu yeşil.
Bunu çıkartmaya başladım ben.
Çıkarttın mı onu?
Hı.
Neden çıkartamadın? Hadi çıkarmaya denesene. Çıkarmaya çalış, hadi yap. Çıkarmaya çalış bakalım.
Küçük küçük çıkart.
Yok, içinden çıkar. Tamamen içinden çıkar.
Şimdi bunları yapıştıracağım buraya.
Tamam, o diğerlerini de çıkarsana kızım.
Babamı
Tamam. Onları artık tencerene koyman gerekiyor. Küçük küçük yap, tencereye koy, pişirelim. Tavana koy. Ayarla. Ha, fırına mı koyacağım? Tamam. Hmm. Bir tane tek mi? Birkaç tane yap. Hepsi her renkten yap. Bastı mı? Çalıştı mı? Tamam peki. Diğer renkleri de yap. Diğer malzemeleri de kullan. Diğerlerini de kullan.
Küçük küçük aldım.
Tamam, onu da fırına koy. Onu da fırına koy. Yalnız benimki biraz acılı olsun, tamam mı? Acı da koyman lazım biraz.
Acı koymayacağım ama çok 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 yangın.
Neden? Ama ben istiyorum. Benim için. Koyacağım mı? Tamam. Hadi onu da at fırına. Onu da at pişsin. Evet.
Aman yavaş. Tamam. Kapat. Tavan, tavanı da al. Tavanı almadın. Tavaya da koymayacağım. Tavada da pişirmeyecek misin? Tavada pişirmeyeceğim mi kızım?
Sonra pişireceğim.
Ne yapacaksın tavada?
Tavada yemek yapacağım sonra.
Hadi yap bakayım.
Ama yemek var.
Hadi yap hadi, onu tabaklara koy o zaman, hazırla. Onlar pişti mi?
Hı hı.
Hmm, onlar ne? Kurabiye mi yaptın?
Evet.
Karıştırdın ama onları birbirine.
Ama bunları pişireceğim. Bunlar burada kalsın. Bunları yarın alacağım ben.
Yarın mı alacaksın?
Evet.
Tamam peki.
Bunları bu küçük hamuru alacağım.
Tavada mı pişireceksin yemekleri? Tavanda ne yapıyorsun şu an? Tavandaki ne?
Evet.
Bu fırındakileri çıkardın değil mi? Tamam değil mi? Fırında kalmadı.
Evet, tamam.
Hı hı.
Sen kalmıyor.
Hı hı, tamam.
Bu hemen hamuru getireyim buraya. Küçük küçük yapacağım hemen.
Tamam yap, küçük küçük yap.
Böyle kesiyorum. Hamuru buraya koyuyorum. Şimdi ama çok zor oluyor.
Zor mu oluyor yapması?
Evet.
Ama sen çok güzel yapıyorsun değil mi? Tadı çok güzel oluyor. Sen çok iyi yemek yapıyorsun, evet.
Sarı da alacağım.
Tamam, biraz sarı al.
Sarı da buraya bir getirelim.
Tamam.
Hemen sarı buna bu yapıştırmaya yapalım.
Tamam.
Sonra da
Çok güzel yapıyorsun sen ya.
bunu bastırdım böyle.
Hı hı.
Hoppa.
Değil mi?
Yaptım.
Çocuklara diyelim ki çocuklar siz de evinizde çok güzel yemekler yapın babanıza, değil mi? Arkadaşlar yapsın yemekler değil mi Elmira? Yapabilirler mi acaba? Senin gibi güzel yapabiliyor mu?
Yapabilirler.
Nasıl yapacaklar? Tarif etsene, ne yapmaları gerekiyor?
Böyle böyle yapmamız gerekiyor.
Tamam, ne yapacak? Hangi kırmızı?
Bak bunlar sevgiden.
Evet, senin resimlerin. Peki e, tarif etsene çocuklar nasıl yapacaklar? Mesela kırmızı hamuru mu, yeşil hamuru mu kullansınlar? Hangilerini kullansınlar?
Bu, bu.
Ne, içine ne koysunlar?
Tuz, bir de şeker.
Tuz. Tuz bir de şeker, ikisini de koysunlar değil mi?
Evet.
Başka? Su.
Su da koysunlar.
Tamam. Nasıl pişirsinler peki?
Böyle pişirsin.
Fırında mı pişirsinler, tavada mı?
Tavada, bir de tencerede.
Tencerede, evet. Tamam. Pişir bakalım sen.
Bir de bunda.
O ne?
O fırın.
Fırın değil mi? Hangi renk fırın o?
Aferin.
Kırmızı fırın mı?
Evet, kırmızı.
Tamam. Kaç derece olacak fırın? Kaç derece?
İki doğumda.
İki mi? Tamam, iki derece fırın. Peki.
Biz bunu marketten aldık, değil mi?
Nereden aldık?
Marketten.
Evet, marketten aldık fırını. Sıcak olmuş mu fırın? İyice ısındı mı fırını?
Evet.
Tamam, çok güzel o zaman. Hazırlanmadı mı çorba? Ama ben acıktım. Çorbamı içmem lazım. Olmadı mı çorba? Hadi yap çorbanı.
Yaptı.
Bitti mi? Oldu mu? Hadi artık tabağa doldur da yiyeyim.
Ama ama ben ya ama maviyi de koyacağım.
Mavi de koy.
Ya. Bunu da koyacağım.
Koy mavi de.
Bunu da koyacağım.
Hadi çabuk ol, ben acıktım ama bana çorbamı hazırla. Ekmek yaptın mı? Ekmek yapmadın.
Ekmek yapıyorum.
Çabuk hemen hemen kırmızıyla ekmek yap bana.
Bunu mu yapacağım?
Kırmızı ekmek istiyorum, evet.
Bundan mı?
Kırmızı ekmek yap.
Bunu mu?
Güzel böyle ekmek şeklini ver. Güzelce bir şekil yap, ekmek olsun. Hadi çabuk. Çorba pişti zaten.
Bak, tavaya yok ama.
Yeşille ekmek yapıyorsun bana, tamam mı? Ben yeşil seviyorum.
Ama pembe yok.
Pembe yok, evet pembe yok. Sarı var. Yeşil var, mavi var. Kırmızı var. Sen yeşille ekmek yap bana.
Ama bunlar kedi olmadı.
Ne olmadı?
Bunlar tamam.
Evet, onlar tabak olsun. Onları tabak yap. Renkli renkli tabaklar. Babaya çorbayı doldur. Bir de ekmeğimi ver, ben yiyeceğim. Kaşık da hazırla bana. Hadi çorbanı getir tavada.
Bir de bana bu, bu senin ama.
Tamam, o benim. Peki.
Bu da annenin olur mu?
Olur. O da annenin olsun.
Bu da teyzenin olsun.
O da teyzenin olsun. Tamam.
Bu da Yusuf Kağan'ın olsun.
Tamam, o da Yusuf dayının olsun. Hadi sen e, bir şey yap, çorbayı doldur da yiyelim.
Ne?
Evet, bir görelim. Hazır mı?
Hı hı.
Tamam. Tabaklara koy. Aferin. Bütün tabakları doldur. O Yusuf dayının tabağıydı.
Hı hı. Bunu, bu senin ama.
Tamam, o benim olsun. Tamam, hazırla hepsini.
Bu da Yusuf Kağan'ın.
O da Yusuf dayıya mı? Tamam, Yusuf dayınınkini de hazırla. Çok güzel.
Hazırladım.
Tamam. Aha düştü. Aa.
Tabak düştü.
Hemen temizlemen lazım orayı. Temizle temizle. Heh, iyi tamam, ters düşmedi. Bir şey olmaz, kirlenmedi. Hazır mı?
Hı hı.
Tamam o zaman. Diğer tabakları doldurmamışsın. Diğer tabakları da doldur.
Dolduruyorum.
Tamam, doldur onları da. Evet.
O teyzenin değil. Bu annenin ama.
Tamam. Annenin. Evet, o sarı olan annenin. Doğru söylüyorsun.
Bu da teyzenin. Aa.
Teyzenin orada. Evet. Tamam, bana kaşık getir, yiyeceğim şimdi ben. Bana kaşık getir, yiyeceğim. Ver babacığım. Yiyeyim mi şimdi, tamam mı?
İyi.
Ekmeğim nerede? Ekmeğimi getir. Yeşil ekmek. Evet. Yeşil mi ekmek? Getir bakalım ekmeğimi de. Tamam. Tamam burada. Ben yiyorum, tamam mı?
İyi.
Biraz tuzsuz mu olmuş sanki?
Hı hı.
Koyma ağzına, ağzına koyma, hayır. O hamurlar ağza koymaz, şakacıktan yemek o. Tamam mı? Biraz tuzsuz olmuş, bana tuz getirir misin?
Getiririm.
Getir o zaman.
Getiririm.
Evet. Tuz, bir de ketçap istiyorum ben. Ketçap. Yok, mayonez sevmiyorum, ketçap. Hı hı. Bir de tuz.
Bunu mu seviyorsun?
Evet babacığım. Tuz da getirir misin?
Bunu da getireyim mi?
Onu ben yemeyeceğim.
İyi.
Tuz getirir misin? Tuz. Tuz nerede? Tuzluğum.
Burada.
Tamam getir. O tuzluk mu ya? <laughs> Dök bakalım, dök. Tuzunu dök. Dök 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 dök. Tamam. Çok teşekkürler. Şimdi bir daha yiyeceğim bakalım. Hmm, hmm. Harika olmuş değil mi?
Evet.
Sen ne güzel yaptın ya. Süper olmuş Elmira.
Buna da koyayım.
Peki birazcık bir bardak da su alabilir miyim?
Evet, alabilirsin.
Çok güzel olmuş. Bir bardak da su. Evet.
Bu su ama.
Tamam, getir suyumu. Getir bakalım.
Ama bu da benim suyum.
Tamam, bana yok mu su? Burada ver, burada ver, burada bardak olsun. Tamam, ben suyumu da içeceğim.
Bu benim suyum ama.
Hmm, ben doydum. Çok güzel, ellerine sağlık. Çok güzel yapmışsın.
Ama benimki bitmedi ama.
Tamam, sen ye, ben seni bekliyorum, yemeğini ye.
Bu benim yemeğim.
Tamam, yemeğini ye.
Ekmek de koyayım.
Ekmek de koy.
Koyayım. Benim de suyum var.
Evet, suyunu iç. Afiyet olsun. Nasıl yemeğini bir ye, tadı güzel mi? Güzel yapmış mısın?
Hı hı.
Nasıl, eksik bir şey yok değil mi? Her şey tam mı? Hmm.
Ben bunu yemeği severim.
Mayonez sever misin sen?
Evet, severim.
Tamam. Mayonezini de koy o zaman.
Mayonezini koydun mu?
Evet, koydum.
Tamam. Ye bakalım şimdi yemeğini. Hmm. Tamam mı? Doydun mu? Tamam, artık topla artık yemekleri topla, bulaşıkları yıkamamız lazım. Makineye atacağız bulaşıkları. Yemekleri topla teker teker hepsini. Güzelce topla. Topla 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 topla. Aferin. Hepsini toparla. Güzelce kaldıralım. Yemeklerimizi toplayalım. Ondan sonra çay içeceğiz değil mi? Evet, bütün eşyalarını topla. Bulaşıkları yıkayalım. Makineye koyalım.
Bunlar bittiler.
Bittiler değil mi onlar? Tamam, onları yıkayacağız. Sonra bize çay mı yapacaksın sen? Çay yapmasını biliyor musun sen? Çay yapabilir misin? Tamam peki.
Bunlar kahve.
İstersen kahve içelim. Kahve mi çay mı?
Kahve.
Kahve. Tamam peki, kahve içeceğiz.
Tabakları hemen alacağım ben.
Tabakları yıka güzelce, temizle.
Senin tabağın bu.
Hı hı. Yıka bakalım. Şurada, şurada yıka, tamam.
Hmm.
Burası yıkama yeri olsun. Burada yıka. Bu tabağı da yıka. Hepsini yıka.
Yıkadım. Tabaklar hazır.
Tabaklar temizlendi değil mi? Tamam, aferin.
Şimdi yemek yiyebiliriz.
Tamam peki. Yemek yedik zaten. Yemek yedik. Şimdi ya çay içeceğiz ya kahve içeceğiz.
Evet.
Ne içelim? Sen kahve demiştin.
Şimdi bunu şimdi yanımıza alalım.
Tamam.
Olur. Tabii. Aa, çünkü bu ekmek burada kalmış.
Aa, ekmeğimi çok yemedim, kaldı orada, evet. Tamam hadi.
Tamam, bunlar çıkın yere.
Ay, yere atılmaz ekmek, günah.
Bunu.
Kim kızar bize?
Allah.
Allah kızar değil mi?
Bunu atacağız.
Evet tamam. Hadi kahve hazırla artık, yemekleri de topladın, tabakları da.
Şimdi bunları yiyelim mi?
Kahve hazırla, kahve içelim artık, yeter.
Kahve. Aa, kahve unutmuşum ben.
Evet. Hadi hazırla o zaman.
Ama bunlar kahveler.
Tamam hazırla.
Bunlar çay, bir fincanların içi bir biraz şeker atacağız.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım.
Biraz şeker atacağız.
Kahve içinde kahve fincanlarımızı getirelim. Tamam mı? Bir dahaki videomuzda da çok güzel bir kahve e, yapalım, olur mu?
Bu senin kahve.
Tamam mı? Hayır, kahve yok hani, fincanlarımız yok.
Bu da benim kahvem.
Kahve fincanımız burada değil.
Bu benim o.
Fincanlarımızı getirelim mi?
Evet.
Tamam, bir dahaki videomuzda kahve yapacağız. Çok güzel fincanlarımızla kahve yapacağız. Tamam mı arkadaşlar?
Görüşürüz.